Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. 2 Ağustos 2023 günlerden çarşamba. Güzel bir montajın sonundayız arkadaşlar. Baca içi dikey baca uygulaması yaptık buraya. Eski bacalı kombimiz vardı. Onu sökerek onun yerine Baymak Duotec arkadaşlar kompakt 24 kW 20.640 kalorik cihazımızı dikey baca olarak taktık. Bacanın içinden çatıya kadar arkadaşlar 7,5 metre bacamız var. Buranın üstü dubleks. Şöyle dışarıdan da göstereyim. Buranın üstü dubleks, iki kat var. Şöyle yukarı doğru. Şöyle arkadaşlar görünüyor zaten. Çatı da görünüyor. Yukarı doğru 7,5 metre bacamız çıktı. Eski bacalı kombiniz olan yerlerde, aydınlığa bakan mutfaklarda eğer ki yeriniz balkonun tarafına çekemiyorsanız veya uzaksa veya her taraf boru olmasın diyorsanız, şöyle dış cepheye doğru götürmek istemiyorsanız kombinizi olduğu yerine arkadaşlar dikey baca olarak yaptırabiliyorsunuz. Baymak Duotec arkadaşlar 10 metre 11 metre dikey bacada atıyor. Demir döküm Ademix var, o 15 metre atıyor. Buderus GB 022 olsun, Bosch 2200 olsun, bunlar 14 metre atıyor. Yani bu üstte iki kat var. Buraya buranın altına kadarı dikey baca oluyor. Yani üstünüze 3 kat varsa, 2 kat varsa, bir kat en üst katlarda kombinizin yerini değiştirmeden olduğu yere hermetik kombi olarak taktırabiliyorsunuz arkadaşlar. Sıkıntısız. Her zaman orijinal yeri daha iyidir. Neden? Buradan hemen tesisat dağılımı olsun, sıcak suyun hemen gelmesi olsun. Balkon tarafına hattı uzatsaydık ne oluyordu? Kalorifer tesisatımız daha uzun oluyordu. Zaten burada ısınmama problemi vardı. Son peteklerde ev ileri doğru çok uzun gidiyor. O yüzden hat daha uzayacaktı. Mutfak dolaplarının altından çekecektik ama son petekler daha geç ısınacaktı. O yüzden her zaman olduğu yere daha sağlıklı oluyor. Müşterimiz buraya dolap yok ama dolap da yaptırabilir, kapatabilir. Kombide görünmez. Gerçekten güzel ve sağlıklı oldu. Dikey baca gerçekten sağlıklı arkadaşlar. Hani biz her türlü işleri yapıyoruz Ankara'da, bu tarz işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Bu kombiyi şöyle tezgahların arkasından balkona veya şuraya da koyabilirdik. Veya sağ tarafa da koyabilirdik. Yani bizim için fark etmiyor ama orijinalleri her zaman sağlıklıdır. Baca raporu alıyoruz böyle yerlerde, projemizi çiziyoruz, serviste geliyor. Zaten kataloğunda da var kombilerin ne kadar attığı yatay veya dikey olarak arkadaşlar. Oradan da internetten araştırabilirsiniz. Genelde aydınlığa bakan mutfaklarda, tam binanın ortasında dış cepheyi görmeyen mutfaklarda dikey baca zaten yapıyoruz. Zaten nereye yazsanız Google olsun veya YouTube olsun dikey baca kombi montajı yazdığınızda örnek işlerimiz orada fazlasıyla her marka model olarak var arkadaşlar. İddia ediyoruz dikey baca kesinlikle zaten özellikle bizim işimiz Ankara'da veya dünyanın neresinde olursanız olun internete, sosyal medyaya dikey baca kombi montajı yazdığınızda Fazlasıyla orada montajlarımız var arkadaşlar. Baymak Doğatek zaten iç hidrolik grubu pirinç, premix eşanjör çelik. Güzel bir kombi. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Malum fiyatlara her gün zam geliyor. Şu an biz de yetişemiyoruz. Ortalama böyle bir dikey baca işi. İşte baca atış mesafesine ne kadar bacanın gittiğine göre 25 bin lirayla 30 bin lira arası fiyat çıkıyor arkadaşlar. En üst kattaki veya iki kat alttaki bacanın metresine göre fiyat değişiyor. Böyle bir iş dikey bacada Baymak Doğatek'te 25 bin lirayla 30 bin lira arası. Baca raporu alıyoruz bir de buraya arkadaşlar. Onun parası her şey dahil o fiyatta çıkıyor. Yoğuşma giderimizi şöyle peperece boruyla güzel bir şekilde aldık. Lavabo giderinin altına çatal atarak bağladık. Doğalgaz vanamızı koyduk. Buzdolabını çektik. Arkadan dolapları delerek ocağımıza hortumunu bağladık. Güzel bir montaj oldu. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Şirin abim hayırlı uğurlu olsun.
Ellerine sağlık. 10 numara montaj oldu.
Abim bizi YouTube aracılığıyla görmüş.
Çok beğendim.
Kendisi balkon tarafına çektiriyordu. Dikey bacanın olacağını söyledik. Kendisi videolarımızı araştırdı ve tercihini dikey bacada seçti. Biz de geldik yaptık arkadaşlar. Dediğim gibi Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Bir de sıfır kombi taktıranlar kesinlikle şiddetle petek temizliğini tavsiye ediyorum. Az önce petek temizliği de yaptık. Oradan izleyebilirsiniz. Aşağıya pisti bu. Ne uzun zamandır böyle pis bir, yani peteklerin pisliğini görmedik. Çamur yeni kombinizin komple kazanını plaka eşanjör tıkıyor. Yani ömrü 20 yılsa daha kısa vadelere çekiyor. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle petek temizliği yaptırmayı unutmayın. İyi ısınmak ve az doğalgaz faturası ödemek istiyorsanız arkadaşlar. İyi günler diliyorum.